Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi gerçekliğiyle ilgili, kendi anlamlar dünyasıyla ilgili bir anlamı bizlere öğretiyor, bizlere bildiriyor. Buyuruyor ki, susmam tefekkürdür, susmam fikirdir. Bakışım ibrettir, konuşmam hikmettir, konuşmam manaları dillendirmektir. Susmam tefekkürdür, fikirdir. Bakışlarım, bakmam ibrettir, dersler çıkarmaktır. Konuşmamsa anlamları dillendirmek, anlamları, hikmetleri konuşmaktır.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda tefekkürün, derinlikli ve uzun menzilli düşünmelerin Efendimizin hayatında temel çizgilerinden birisi olduğunu biliyoruz. Peygamberlik öncesi Hıranur Dağı'nda tefekkürün uzun menzilli ve yoğunluklusunu yaşamışlardı. Artık peygamberin gönül dünyasında tefekkür bir melek haline gelmiş, her varlığa, varlıklara bakışta anlamlar yakalayan bir iç alemi var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir varlığa gelişigüzel bakmıyor. Hiçbir varlığı es geçen bir bakışla bakmıyor. Her varlığın anlamlı olduğunu, her varlığın hallerinde nice manalar yattığını defalarca gözlemlemiş, okumuş, artık o mektebin en öncü insan olmuş. Şöyle bir tablo arz etmek isterim. Karadeniz ormanlarındayız. Çam ağaçları <clears throat> Karadeniz'in dağlarındaki çam ağaçları minarelerden de yüksek. Çam ağaçların tepesinde leylekler, çamların zemininde çaylar akıyor, çayların kenarında kurbağalar. O yörenin bir insanda elinde baltasıyla kurumuş çam ağacını kesiyor. Ağaçların tepesinde leylekler lak lak diye ötüyor. Ağaçların zeminindeki çaylardaki kurbağalar da vak vak diye ötüyor. O yörenin insanı elinde baltasıyla kurumuş çam ağacına vuruyor tak tak diye. Manzara görülmeye değer, manzara insanı etkileyecek boyutlarda. Herhangi bir insanı getirsek şu manzara neler söylüyor, ne anlıyorsun, neler hissediyorsun, gönlüne neler dökülüyor bu manzaradan? Şöyle bakacak, sonra diyecek ki ne var burada? Ağacın tepesinde leylekler lak lak ediyor. Suyun kenarında kurbağalar vak vak ediyor. Adam da baltasıyla tak tak odun yarıyor. Ne var bunda?
Sadece görüntüyü görüyor ve görüntüden ibaret olarak alıyor ve görüntüyü dillendiriyor. Ama rahmetli Üstad Necip Fazıl'ı getirmiş olsak, teşrif etmiş olsak, Üstad şu manzara, bu manzaraya ne dersiniz? Gönül dünyanız bu manzarayla nasıl bir hal arz eder? Şöyle dikkatlice bakacak Üstad, hemen akabinden lütfen beni yalnız bırakın. Böylesine ruhuma manalar dolduracak bir ortamı kolay kolay bulamam. Nice manaların gönlüme düşeceği ve şiirleşeceği bir ortamın içindeyim. Beni yalnız bırakır mısınız diyecek. Ama bir de bizim medeniyetimizin zirve üstadlarından Koca Yunus'u, Yunus Emre'yi getirsek, teşrif etmiş olsa ve üstad şu manzara neler söylüyor, hangi manaları bağrında taşıyor desek, şöyle gönül aleminden temaşa edecek. Leyleği, kurbağayı, adamın baltasıyla odunu kırmasını, kendini tümüyle kilitleyerek manzarayı izleyecek. Şöyle bir anlamlar dünyasına gidecek. Sonra diyecek ki, burada leylekler laklakasıyla, kurbağalar vakvakasıyla, Ademoğlu paltasıyla tak tak ederken aslında her varlık kendi lisanıyla hak, hak diye tesbihat yapıyor diyecek. Varlığa hangi noktadan baktığınız çok önemli. Görkemli bir ağaç, heybetli bir ağaç. Herhangi bir insan bu ağaçtan ne kadar güzel odun olur, kışın insan bu ağacı yakarak hiç üşümez diye bakabilir. Ama bir mobilyacı, bir marangoz bu ağaçtan nice divanlar, dolaplar, sanat eserleri çıkarırım diye bakabilir. Ama bir şair baktığında gönül dünyasına bu güzellikler nice manaları düşürebilir, dökebilir. Dolayısıyla nereden baktığınız, nasıl baktığınız çok önemli.
Alemlere rahmet olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, varlıklara, varlığın arka planındaki anlamlar dünyasını da kucaklayarak bakardı. Bir sahra adamı gelmişti. Çöllerde yaşayan bir mümin gelmişti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdi. Efendimiz aleyhissalatü vesselama soruyordu. Zaman zaman gönül dünyasına gelen bir soruydu. Gönül dünyasındaki gelen bu soruya kendisi cevap veriyor ama kendisi de mutmain olmuyordu. Tam cevap olmuyordu. Şimdi Resul-i Ekrem'le beraberdi. Gönlünden geçen bu soruyu soruyordu. Diyordu ki ya Resulallah, öldükten sonra dirilme olayı nasıl olacak? Hani İbrahim Aleyhisselam, Ya Rabbi öldükten sonra dirilme nasıl olacak? İnanmıyor musun ey İbrahim? Ya Rabbi inanıyorum da kalben doymak istiyorum, dolmak istiyorum. Yoksa tereddüdüm yok. Sanki bu sahabe de, bu mümin de kalben doymak ve dolmak istiyordu. Nasıl olacak ya Resulallah? Öldük, sonra dirileceğiz. İyi de nasıl? Yani bunun bir anlamanın yolu var mı? Aklın sınırları içerisinde akıl bunu idrak edebilir, kavrayabilir mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahrada yaşayan bu mümine dediler ki, sen bulunduğun vadilerde, bulunduğun arazilerde, o vadilerin ve arazilerin kurak zamanlarında hiç geçmedin mi? Geçtim. Aynı vadilerin, aynı toprakların üzerinden yemyeşil olduğu zamanlarda da geçmedin mi? Geçtim. İşte yeniden diriliş bunun gibi. Ölü bir toprak. Yeşilliğe dair, canlılığa dair hiçbir işaret yok. Ama yağmur yağıyor, toprak kabarmaya başlıyor, bağrında taşıdığı nebatatlar boy salmaya, diriliş başlıyor. O yağmur yağmasa böyle bir diriliş olmayacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her varlığa, her olguya bağrında ne mana yatıyor diye bakar, anlamlarını kavrar, arkadaşlarıyla ve biz ümmetiyle paylaşır. Mesela Uyku olayıyla ilgili Efendimizin bize öğrettiği bir şey var. Buyuruyor ki uyku küçük ölümdür. Uyku küçük ölümdür. Yani biz her akşam ölüyoruz, her sabah diriliyoruz. Aslında çok anladığımız bir şey de değil. Niye? Çünkü her birimiz uyku olgusunu kendimiz oluşturamayız. Uyuma olayının teşekkülünü, oluşumunu biz irademizle, aklımızla, gayretimizle ortaya koyamıyoruz. Sanki bir hal geliyor, biz uyuyoruz. Sonra uyanıyoruz. Uyanmayı da aklımız, kabiliyetimiz, dikkatlerimiz devreye sokarak uyanacağız değil. Böyle bir potansiyelimiz, böyle bir kudretimiz yok. Uyumak da uyanmak da sanki bizden kaynaklı değil. İrademiz ve aklımızla yaptığımız bir iş değil. Nice insanlar uyuyamıyorlar. Ah bir gram uyku diyorlar. Oysa uyuma olayı insanın akılları, kabiliyetleriyle bir iş olsaydı, aklını, kabiliyetini devreye sokar, o işlemi gerçekleştirirdi. Orada da bize öğretilen bir şey var. Uyumak, uyku küçük ölümdür. Bedenlerimizde binlerce hücrelerimiz kısa süreçlerle ölüyor, sonra dirilişler, yeni hücreler oluşuyor. Aslında beden boyutumuzda da biz ölüm ve dirilişi hayatın sonuna kadar defalarca yaşıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının akışı içerisinde hep temaşa eder, hep gözlemler, temaşa ettiği, izlediği varlıklardan anlamlar devşirir ya. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kuş tüyünün rüzgar ne taraftan eserse tüyün o tarafa doğru, ne taraftan eserse o tarafa doğru oradan oraya, oradan oraya uçtuğunu görür. Efendimiz onunla insan gerçekliği arasında bir bağ kurarak bize şunu öğretiyor. Kalp şekilden şekle girer, rüzgarların çölde bir sağa bir sola savurduğu kuş tüyü gibi.
Kalp şekilden şekle girer. Rüzgarların çölde bir sağa bir sola savurduğu, uçurduğu kuş tüyü gibidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalp gerçeğimizle ilgili bir manayı önümüze koyuyordu. Zaten kalp kelimesi de kalbetmek, değişken, sürekli kalp dediğimiz yatakta bir nehir akıyor. Duyuşlarımız, düşünüşlerimizi frenlemek, şekillendirmek mümkün değil. Ardı arkası kesilmeyen bir nehir misali düşünceler akışı var. Diyelim bizi rahatsız eden bir düşünce var. Onu kalbimizden alıp atabiliyor muyuz? Mümkün değil. Kalbimize sahip olabiliyor muyuz? Değil. Etkileşim o kadar fazla ki en ufak bir rüzgarda, hafif bir rüzgarda kuş tüyü nasıl savruluyorsa kalbimiz de aynen kuş tüyü gibi. Hemen etkileniyor. Bundan dolayı biz müminler namazımızın her rekatında Fatiha suresini okur. O mübarek surede İhdinas sıratal müstakim diye Rabbimize halimizi arz ederiz. Her rekatta bu manayı terennüm ve telaffuz ederiz. Mana bizi dost doğru yola yönlendir Rabbimiz diye dua ediyoruz. Bizi sırat-ı müstakim, o dost doğru kendi yolunda daim eyle, ona hidayet eyle, hep ona yönlendir bizi. Her gün, her rekatta niye bunu söyleyelim? Çünkü kalp dünyamız hep değişken. Bakıyorsunuz burada gürül gürül Rahman-ı Rahim'e ilişkin özlem ve hasret az bir zaman geçiyor. Aynı kalp, aynı gönül taş misali hiçbir duyarlılığı kalmamış gibi, çöl gibi. Bakıyorsunuz yemyeşil vadi gibi, az sonra bakıyorsunuz tam bir kurak, tam bir çöle dönmüş. O zaman kalbin sahibine hep yönelmek gerekiyor.
Mesela Ali İmran suresinde bu mana bize öğretiliyor. Estağfirullah. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena. Ey Rabbimiz, sırat-ı mustakim üzere olduktan sonra kalplerimizi o senin yolundan kaydırma. O yolun dışına düşürme. O yolda daim eyle. Allahu Teala böyle dua etmemizi öğretiyor. Niye? Kalplerin nasıllığını bütün boyutlarıyla biliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ya mukallibel kulub, ey kalpleri eviren çeviren Allah'ım, sebbit kalbi ala dinik, kalbimi dinin üzere sabit eyle. Hani sabitelerimiz olacak, sabitelerimiz de tam anlamıyla oturmuş olacak. Sabitelerimiz de savrulmalar, kaymalar olmayacak. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ya musarrifel kulub, sarrif kalbi ala zikrike ve şükrike ve ibadetik. Ey kalpleri dilediği gibi tasarruf eden, evren ve çeviren Allah'ım, kalbimi zikrine, şükrüne ve ibadete yönlendir. Kalbimi zikrine, şükrüne ve sana ibadete yönlendir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hurma bahçesinde o devasa hurma ağaçlarının rüzgarla bir sağa bir sola yattığını görür. Rüzgarın şiddetiyle orantılı olarak ağacın dalları o yana bu yana savrulur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olayı temaşa ettikten sonra mümin insanın hayatıyla ilgili bu savrulmadan bir mana öğretir bize. Buyurur ki, mümin sürekli rüzgarın eğici tesirinde kalan ağaca benzer. Mümin devamlı belalarla baş başadır. Yani şu geçici dünya hayatında bir imtihandan çıkarsınız, öbür imtihana girersiniz. Öbür imtihandan çıkarsınız, hemen bir başka imtihana girersiniz. Ondan çıkarsınız, bir başka imtihan.
Nimetlerle imtihana tabi tutulursunuz. Sonra nimetler elinizden alınır, mahrumiyetlerle imtihana tabi tutulursunuz. Sağlıkla imtihana tabi tutulursunuz. Sağlık savrulur, hastalığın girdabına bırakılırsınız. Hastalıkla imtihana tabi tutulursunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bu zeminde mümin anne babalara büyük bir anlamı öğretiyor. Buyurdular ki, mümin anne babanın evlatlarıyla imtihanı ancak ölünce sona erer. İnsanın imtihanının en acılısı en yakınıyla tabi tutulduğu imtihandır. Dolayısıyla imtihanın en zorlayanı anne babanın evladıyla ilişkili imtihanıdır. Annenin gencecik evladı o genç yaşta ölüm sularına bir düşsündü. O selvi boylu evladı kara toprağa bir düşsündü. Vefat etmiş olsundu. Anne ne yapacaktı? Anne bütün varlığıyla tabiri caizse deprem geçirecekti. Baba ne yapsındı? Baba o acıyı dışarıya da anne ağlaya ağlaya boşalırdı, deşarj olurdu. Ama babalar, anneler gibi sere serpe ağlayamazlardı. Sinelerine, acıyı sinelerine akıtırlardı. Anne baba evladının öyle hallerine, acılı hallerine tanık olurlardı ki, onların evlatlarının o acı hallerine düşmektense keşke biz düşseydik derlerdi. Çok zorlanırlardı. Evladı hastalansındı. Sanki anne kanserlere yakalanmış gibi olurdu. Baba veremlere düşmüş gibi olurdu. Peki anne babanın bu dramları, acıları, sancıları ne zaman bitecek? Vefat edene kadar bu ızdıraplı yolculuk devam edecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gökyüzünü özenle temaşa ederdi. Allah'ın Resulü, alemlere rahmet olan Peygamber Efendimiz her gece mutlaka uzun menzilli, uzun uzun gökyüzünü seyrederlerdi.
Gökyüzünü seyreden nice insanlar şunu söylerlerdi. Gökyüzünü seyretmek gönül dünyanızı enginleştirir. O muhteşem güzellikteki sanat eseri, o güzelliğin gönlünüze yansımasına neden olurdu. Ama olay sadece bundan ibaret değildi. Efendimiz gökyüzünü seyrediyordu. Gökyüzünde ay nazlı nazlı akıp gidiyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gökyüzünde ayın ihtişamını seyrederken ondan ümmet adına bir mana devşiriyor ve şöyle buyuruyordu. Alimin abide üstünlüğü, alimin abide olan üstünlüğü dolunaylı bir gecede ayın diğer yıldızlara üstünlüğü gibidir. Alimin ibadet eden bir müminin üstünlüğü kıyaslıyor. Birisi bulutsuz gecelerdeki ay, öbürkü yıldız gibi. Biz de zaman zaman gökyüzünü seyrediyoruz. Yıldızlar ayın çevresinde minnacık gözüküyorlar. Ama ihtişamıyla biz ayı görüyoruz. Meğer ki ümmetin bağrında alimler de böyleymiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu bir başka anlamla da bize öğretmişti. Buyurmuştu ki, alimin ölümü alemin ölümüdür. Alimin ölümü alemin ölümüdür. Biz bugün bir alimin ölümü nedeniyle alemin öldüğü şekliyle bir algıyı algılıyor muyuz? Değil. Burada birkaç tane neden var. Birincisi, çaplı alimlerimiz çok az. Biz müminler de çok doyurucu alimler istiyoruz. Gönlümüz böyle istiyor. Çok doyurucu alimleri çok severiz. Salih ve çaplı alimler. Ömrünü İslami ilimlerle yoğurmuş, hali de öğrendiği İslami değerlerle bütünleşmiş. Halleri öğretici, konuştuğu zaman bir deryanın dile gelişi gibi.
Gökyüzünde ay nasıl yeryüzünü aydınlatıyorsa geceleyin, ümmetin bağrındaki çaplı alimler de aynen öyledir. Bizim bugün hava gibi, su gibi çaplı alimlere ihtiyacımız var. Rabbimizden dileyelim, niyaz edelim. Anne babalar olarak da üzerimize düşeni yapalım. Bu topraklarda tekrar sayıları çok olabilecek boyutta çaplı alimlerimiz olsun. Bu dilek ve temennilerle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.